Bize sevme ve sevilme duygusunu yaşattığınız için size çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyoruz.
Allah razı olsun. Biz de kardeşlerimizi çok seviyoruz. İnsan sevince kazanır. Gönül sevdiği kadar genişler. Allah'ın o yerlerin, göklerin almadığı tecelliyi alır. İnşallah gönlümüz o sevgiyle, aşkla, muhabbetle evet genişler. Allah'ın tecellisini almaya layık olur. Sevmek güzeldir. Yine Yunus öyle söylemişti. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Bize kalacak olan bir tek sevgidir, sevmektir. Eğer doğru sevdiysek, bu durumda o sevgiyle doğruluruz. O sevgiyle dost doğru oluruz. Bizi düzelten sevgimizdir. O aşkımız, muhabbetimizdir. Aynı şekilde eğer eğildiysek, eğri büğrü olduysak, yanlış sevdiğimizden dolayıdır. Yanlış şeyleri sevdiğimizden dolayı eğilip bükülüyoruz. Allah'ı seven, Allah'tan başka hiç kimsenin önünde eğilmez. Hiç kimsenin önünde secdeye kapanmaz. Evet, secdesini Allah'a yapar, dost doğru yolda dost doğru olur. Doğru sevdiği için. Ama hakkı sevmeyince, nefsini sevip nefsi için sevince eğri büğrü olur. Eğri büğrü olur, kendini kaybeder, insanlığını kaybeder, Rabbini kaybeder. Kazanmak da, kaybetmek de iman ile ilgilidir. Allah'ı sevmekle ilgilidir. Seven kazanır, sevmeyen de kaybeder. Onun için Allah ayet-i kerimede buyuruyordu. Eğer siz dininizden dönerseniz, Allah sizin yerinize bir topluluk getirir ki onlar Allah'ı sever, Allah da onları sever. Siz dininizden dönerseniz, yani siz Allah'ı sevmekten dönerseniz, Allah'ı sevmekten vazgeçerseniz, Allah'ın sizin yerinize getireceği topluluk, Allah'ı seven, Allah'ın sevdiği. Yani sen Allah'ı seviyorsan dinin vardır. Dinin İslam'dır. Sen Allah'ı sevmekten vazgeçtinse bu durumda sen dinden çıktın. Senin dinin yoktur. Din Allah'ı sevmekmiş.
Allah'ı sevmekten vazgeçen dininden dönmüş, dinsiz olmuştur. Allah'ı sevmeyenin, Allah için sevmeyenin dini yoktur. Resulünü sevmeyenin dini yoktur. İbadeti sevmeyenin dini olmaz. Evet, devamında ne dedi? Onlar Allah'ı sever, Allah da onları sever. Onlar hiçbir kınayıcının kınamasından da korkmazlar. Yani kim ne demiş ona bakmaz. Rabbini seviyor ya, Rabbi de onu seviyor ya. Kim ne derse desin önemli değildir. Endişe etmez. O ki Rabbine ters düşmüş, sana yol göstermeye çalışıyor. O zaten insan değildir. Senin onu ciddiye alman, onun ondan daha aşağılık olmandan dolayı olmuş olur. Bir kul Rabbini ciddiye alınca, Rabbinin sözünü ciddiye almayanı ciddiye almaz. Ciddiye almak ona zaten yakışmaz. Evet. Allah'ı sevenler öyledir.